Merhaba arkadaşlar. Bayram değil, seyran değil dedik. Eniştemiz bizi niye öptü dedik. Koç grubu, Koç Holding aldı başını gitti. Bugün 7.14'te kapattı. Gayet güzel. Hani 9700'ün üzerine atmayı dilerdik, beklerdik ama en azından 9600 üzerinde kapatmamız bu da pozitiftir arkadaşlar. İstediğimiz haberler gelmedi, istediğimiz hikayeler oluşmadı. 9668 puanda yükselişle yeşil bir rakamda kapattık. Buna şükür diyelim. Ne diyelim? 1.33 yukarıda kapatmışız. Şimdi şöyle grafiğe baktığımızda en azından hani daha önce PKK'nın kendini feshettiği gün şurada bir gap oluşmuştu. Bu gap'i inşallah tekrar doldurmayız demiştik. Acaba mı sanki bize 9400'leri tekrar gösterecekler mi? Sanki öyle görünüyor arkadaşlar. Şurada ufaktan bir düzeltme var ama tekrar bizim yukarıdaki kanalın içine atmamız olası. Gayet de güzel olur. Gayet de iyi olur. Beklentimiz o yönde. İnşallah o şekilde olacak. Şimdi 9600'ün üzerinde kapatmamız pozitif. Şimdi dedik ya Koç grubunun artı 7'de kapatması harika. Yani Froto'nun yükselişi güzel. Yani bizim beklentimiz bu yöndeydi zaten. Hani bir de hani beklentimizin dışında bazı haberler geliyor. Dün de duymuştum ben bunu. Bugün de Bank of America açıklama yapmış. Haziran ayında beklenen faiz indirimlerini Temmuz ayına ertelemişler arkadaşlar. Temmuz ayında bir faiz indirimi beklentisi varmış. Haziran ayında anlaşılan ki bizde faiz indirimi olmayacak. Bir de 19 Mayıs resmi tatil. Pazartesi günü biliyorsunuz Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı şimdiden kutlu olsun. Pazartesi resmi tatil arkadaşlar. Salı günü işlem başlayacağız. Biliyorsunuz Perşembe günü satılan paylar normalde pazartesi günü işte paralar hesaba geçerdi. Geçmeyecek. Salı günü hesaba geçecek. Orada dikkatli olmakta yarar var arkadaşlar. Biz tüm endeksimizde 156 milyarlık bir hacim varmış. 865 milyon para girişi var. Alıcı tarafta ünlü menkul değerler birinci 1 milyarla, Tera Yatırım ikinci 921 milyonla, Bankof vay çok şükür kar alışa geçmiş. 20 milyar mı ya? 3-4 günde 20 milyarlık satış yapmıştı. Bugün 702 milyonluk bir alış tarafındaymış. Satıcı tarafta kim varmış bakalım. 668 milyonla iş yatırım varmış birinci. İkinci info yatırım varmış 603 milyon. Üçüncü A1 Kapital varmış 600 milyonluk satış tarafında. Biliyorsunuz dün akşam SPK bülteni geldi. Bu bültende herhangi bir halka arz onayı yoktu arkadaşlar. Biz yine 2024 yılının başından itibaren gelen son 46 halka arzımızı takip etmeye devam edeceğiz. Bakalım bu halka arzlarda, bu yan tahtalarda, bu enerjilerdeki ufaktan hareketlilik Acaba bizim o beklentiler içinde bulunduğumuz halka arzlara sirayet edecek mi? Yani şöyle bakıyoruz da halen 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 şirketimizde halka arz fiyatının altındaki seyir devam ediyor. Aylardır, aylardır ya bir toparlanma görmez miyiz ya? Ne şirketler, Akfisler, Kotonlar, Lilaklar, ne yazık ki Moganlar halen arz fiyatının altında. Koç Metalurjiler, Durukan Şekerlemeler, vay be, Kalyon, panel üretiminde bir numara dedik. Kalyon da arz fiyatının altında halen seyrediyor. Bugün Bigen artı 3'te kapatmış güzel. Mopaş artı 8'de kapatmış güzel. Tavana yakıt gitmiş. Güzel gitmiş. AHSGO artı 3'te kapatmış. Gayet iyi. Yine şurada Efor Çay. Vay be. Artı 4 yapmış bugün arkadaşlar. Toplamda 558 yapmış. Halka arz olduğu günden bugüne kadar. 7. ayın 5'inde halka arz olmuş. Yani bir yıl bile olmamış. %558 yapmış bir şirket. Nice bana mısın diyen o medar iftarımız dediğimiz batmayacak kadar büyük dediğimiz şirketleri katlamış da geçmiş. Helal olsun. Bugün güzel performans gösteren Özyaşar var. Artı 2'de kapatmış. Başka var mı? Başka yok. Patek var. Artı 1'de kapatmış. Toplamda halka arz olduğu günden bugüne kadar artı 122 yapmış. %122 yukarıda arkadaşlar. Patek, Pasifik Donanım Yazılım. Odin Teknoloji %166'da şu an halen. Altınay %135'te şu an halen. Efor Çay'dan bahsettik. Deşer Trading %212'ye ulaşmış halka arz olduğu günden bugüne kadar gayet iyi. 1000 ulaşım %136'da. Sümer Varlık Yönetimi bugün eksi 6 yapmış. Ama halen %540 yukarıda arkadaşlar. Halka arz olduğu günden bugüne kadar gayet iyi. Devam edelim. Destek Finans Factoring %433 yapmış. Vişne Madencilik biraz sanki dinleniyor mu acaba? Biraz sanki acaba kurtlarını mı döküyor? %695'te gerilemiş halen. Devam ediyor. Ve Bulls Yatırım son halka arzımız %149 yapmış durumda arkadaşlar halka arz olduğu günden bugüne kadar. Ve o güzel meşhur tablomuza baktığımızda şunu şöyle koyalım. Bulls Yatırım dediğimiz gibi 12 liradan 30 liraya gelmiş durumda. Şurada Vişne Madencilik var, 37 liradan 297 liraya gelmiş. Şurada Destek Finans var, 46 liradan 250 liraya gelmiş. Gayet iyi gitmiş. Birleşim 12'den 18'e gelmiş. Şurada Gülermak var. Gülermak güvendiğimiz bir şirketti ama yani anlaşılan o ki biraz fazla fiyattan halka arz edilmiş. 125 liradan 153 liraya gelmiş durmuş. Uzun zamandır orada. Sümer Varlık 22'den gelmiş 141 liraya arkadaşlar ya.
Çağdaş Cam 20'den 30'a gelmiş. 1000 1091'den 216 liraya gelmiş. Çok iyi. Nereye gitti o? Neyse, devam edelim. Alırız onu tekrar. Gündoğdu 35'ten gelmiş 55'e. Şurada DC Trading var, 14'ten 43'e gelmiş. F4 Çay 14'ten 95'e gelmiş arkadaşlar F4 Çay. Altın Kılıç Gıda 22'den 43'e gelmiş. 22 mi şu? 25'ten, evet, güzel. Onur Yüksek Teknoloji 46'dan 62'ye gelmiş. Şurada Altınay Savunma 32'den 75 liraya gelmiş. Daha fazla beklenti var Altınay Savunma'da. Bakalım devamı gelecek mi? Odin Teknoloji 30'dan 80'e gelmiş. Oba Makarna 39'dan 71'e gelmiş. Patlamayı unutmadık değil mi? O yangını unutmadık. Oba Makarna nice beklentimiz olan halka arzları katladı geçti, helal olsun. Alves Kablo 19'dan 33'e gelmiş arkadaşlar. Güzel. Devam edelim. Limak Doğu Çimento 16'dan 27'ye gelmiş ve Pasifik Donanım Yazılım 35'ten 78 liraya gelmiş durumda. Yani bazı halka arzlarımız diyoruz ya, bundan sonra seçici olacağız. Ama hani yeni halka arz onayı gelmiyor ki. Bundan sonra diyecek bir halka arzımız gelmiyor. SPK'dan halka arz onayı bekliyorduk haftalardır. Hani bugün, dün Sayın Işık Ökte de paylaştı. SPK doğru yapıyor dedi. Halka arzları durdurdular, kestiler dedi. Hani şu kritik dönemeçte, şu durağanlık durumunda bir de piyasadan milyarlarca TL çekilmesin dedi. Katıldığım noktalar var ama bir noktaya katılmıyorum. Küçük bir tahta halka arz edilebilir. Bu küçük tahtada en azından bireysel yatırımcı tekrar borsaya çekilebilir. Biliyorsunuz 8,5 milyon yatırımcı sayımız 6,5 milyona düştü. Bunlar kimler? Küçük yatırımcılar, bireyseller. Bunlar halka arzlardan en azından 3-5 kazanırız, sıfır maliyet ekleriz diyenler ne yazık ki şu an borsaya girmiyorlar. Niye? Halka arz gelmiyor. Bakalım, beklemeye devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.